Umut Oynuyor'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Umut. Bu videomda sizlere Fraps'ın full sürümünü indirmeye göstereceğim. Öncelikle e, full program indir'den indireceksiniz Fraps'ı. Ben buradan indirdim. Oyun videolarımı buradan çekiyorum. Sizin de bilmenizi istedim. E, buradan Bepa Fraps Full'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. E, Cloud menü, yani alternatif linklerden birisine geliyorsunuz. Şuradaki butona tıklayarak e, bu Fraps'ı indiriyorsunuz. E, bekleyelim arkadaşlar inmesini. Evet arkadaşlar, Fraps e, indi. Bunu aç diyorsunuz. WinRAR haline geliyor. Şimdi bu setup'u kuruyorsunuz arkadaşlar. Kurduktan sonra şurada dat dosyası vardır. Bunu full yapmamız için Fraps'a sağ tıklıyorsunuz. E, dosya konumunu aç diyorsunuz. Ardından şu dat dosyasını onun içine attıktan sonra Fraps normalde otuz saniye olur. Bunu attıktan sonra arkadaşlar e, şuradaki Fraps'taki e, David Kelin Welder'ın, yani bu gelirse demek ki full sürümdür. Oradan bakabilirsiniz. Eğer on video e, Fraps'ta arkadaşlar bu şekilde e, buradan indirip yapabilirsiniz. E, bir dahaki videomu görüşmek üzere. E, hatta şu Fraps hakkında birkaç e, bilgiler de göstereyim size hazır video çekmişken. Şimdi F P S modundan F P S'e tıklıyorsunuz. Buradan hangi e, şeyle başlatacağını yazın. Ben bunu yaptım. Movies kısmından video çekme yeridir. F dokuzda benim videom başlıyor ve otuz F P S. Ben bunu elli F P S yapacağım. Buradan buna basarsanız mikrofonunuzun sesini alır. O yüzden basın. Ee, ondan sonra screenshot kısmından da P N G yapın ki daha rahat, daha orijinal bir resim çeker. Help'te de zaten hiçbir şey yok. Ee, arkadaşlar bu şekilde. Ee, bir dahaki videomu görüşmek üzere. Hoşçakalın.